Bugün bize ne anlatacaksın Erenciğim?
Tilki ile Horoz. Evvel zaman içinde, kalbur saman içinde, develer tellal iken, pireler berber iken, kasabanın birinin kenarında bir çiftlik varmış. Çiftlikte bütün hayvanlar bir arada yaşarmış. Çiftliğin kümesinde akıllı bir horoz varmış. Hayvanlar horoza gelip akıl sorarlarmış. Güneşli bir günde horoz gezmeye çıkmış. Dağ tepe, dere bayır dolaşmış, dolaşmış, yorulmuş. Orada bulunan bir ağaca çıkıp dinlenmeye başlamış. Göz kapakları yavaş yavaş kapanmış ve uyumuş. O sırada yiyecek aramaya çıkan bir tilki ağaçtaki horozu görmüş. Hemen bir plan yapmış. Koşarak ağacın bulunduğu tarafa gitmiş ve horoza seslenmiş. Horoz kardeş, horoz kardeş, hayvanlar arasında bir anlaşma yapıldı. Bundan sonra bütün hayvanlar dostluk içerisinde yaşayacaklar. Haydi aşağıya in de kucaklaşalım. Tilki kardeş, ne dediğini anlayamadım. Artık yaşlandım. Kulaklarım ağır işitiyor. Tilki tekrar seslenmiş. Horoz kardeş, horoz kardeş, hayvanlar arasında bir anlaşma yapıldı. Artık bütün hayvanlar dostluk içerisinde yaşayacaklar. Haydi aşağıya in de kucaklaşalım. Horoz tilkinin planını anladı. Tilki kardeş, karşı yamaçlardan bu tarafa doğru hızla koşup gelen iki tazı görüyorum. Onlar da bu haberi yayıyorlar galiba. Dur, buraya yaklaşmak üzereler. Aşağıya ineyim de birlikte kucaklaşalım.
Tilki tazıların geldiğini duyunca telaşlanmış. Horoz kardeş, şimdi benim acele bir işim var. Ben gideyim, daha sonra kucaklaşırız. Tilki hızla oradan uzaklaşmış. Horoz tilkinin arkasından kahkahalarla gülmüş. Aklı sayesinde tilkinin tuzağına düşmemiş. Masal burada bitti. Ama ben masal anlatmaya devam edeceğim.
<laughs> Ne güzelmiş.
<laughs>
Çakal horoz.
Vallahi ya. Dostluk, barış, yiyecek.
Horozun da akıllısını ilk defa duydum.
Değil mi?
Aa,
Tilki daha akıllıdır ya.
Evet.
demek ki bu LGS birincisiymiş bu horoz.
Horoz tilkiden daha akıllıdır.
Zamanında.
Demek ki her hayvanın akıllısı oluyor.
Evet, Adana Feni kazanmış. Oradan Boğaziçi <laughs> elektrik elektronik kazanmış.
<laughs> Horozun fendi tilkiyi yendi.
Vallahi öyle.
Öyle.